Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yurt dışında Etsy'de Türkiye'den gönderimi yapılan ve çok satan ürünleri inceleyeceğiz. Şimdi bunu yapmak için arkadaşlar herhangi bir filtre girmiyorum. Sadece satış yapılan ülkeler kısmından Türkiye'yi seçiyorum. Bu bize sistemden Türkiye'den gönderim olan ürünleri çekecek. Bunu da arkadaşlar tahmini ciroya göre sıralıyorum. Şimdi bu arkadaşlar bazen böyle videolara yorumlar geliyor. Sanki bizim böyle gizli bir şekilde bulduğumuz bir veriymiş gibi. Hayır, alakası yok. Bu aslında zaten Türkiye'den gönderimi olduğu Etsy'nin kendisinin söylediği bir sistem. Yani kendi web sitesinde Etsy kendisi söylüyor. Biz sadece arkadaşlar tüm satış olan bu ürünleri mümkün olduğunca çekiyoruz. Yüz binlerce, milyonlarca ürün arasında bunları kendi veri tabanımıza yazıyoruz ve daha sonrasında şu gördüğünüz veri tabanını oluşturuyoruz ki işte fiyata göre, ciroya göre, yorum sayısına göre, kategoriye göre, alt kategorilere göre aramalar yapılabilsin. Şimdi burada arkadaşlar bu ürünlerde Türkiye'den gönderim olması bunların güzel, daha ucuza mal edebilirsiniz. Birkaç tanesini inceleyelim ama ben geçen videoda da biraz belirtmiştim. Aslında ben olsam çok fazla Türkiye'den gönderilen ürünlere değil, yan taraflardan gönderilen ürünlere bakardım. Şimdi gene zaten ne demek istediğimi detaylı olarak anlatacağım. Yan tarafı da yanlış söylemeyeyim. Komşu ülkelerden gönderilen ürünlere bakardım. Biraz arkadaşlar inceleyelim mesela. Şimdi buna biraz bakmıştık. Fiyatı gördüğünüz gibi oldukça yüksek. Ben Kanada'dayım. 255.36 dolara geliyor. Burada işte bazı opsiyonlar belirtilmiş. Resim çalışması vesaire oldukça güzel. Gördüğünüz gibi. Geliştirilebilir mi? Belki geliştirilebilir. Bilmiyorum. O gözle bakmak lazım. Ama hani güzel çalışmalar yapılmış. Başka ne var? Mesela duvara art, duvara konulan metal işte sanat ürünleri var. 176'ya gönderiliyor. Hatta fiyat 204'e kadar çıkıyor. Şöyle işte gördüğünüz gibi değişiyor fiyatlar. Çalışmalar gene güzel. Ayetel kürsü var sanırım. 120 dolar gördüğünüz gibi fiyat 140'a 200 180 santimetre 2000 dolara kadar çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Belki daha bile artıyor olabilir fiyatlar. Bunlar arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi satışı olan, mesela müşteriler almışlar, koymuşlar. Oldukça da güzel işte işlenmiş güzel ürünler. Daha da detayına da girebiliriz burada arkadaşlar. Yani mesela şu neymiş? Personalized Leather Sleeve Bag. Kişiselleştirilmiş Amy için yapılmış bu işte. Kişiselleştiriyor yani. Deri çanta şey için, MacBook Pro için. Gördüğünüz gibi fiyatlar burada gene değişiyor. 58.37 en ucuzu sanırım, 66.46 vesaire, fiyatlar biraz daha yukarı bile çıkabiliyor. Ancak resimler vesaire oldukça güzel. Yani çok profesyonel bir çalışma. Ya güzel güzel bir iş çıkartılmış. Bunun gibi arkadaşlar birçok ürünü bulabilirsiniz. Dediğim gibi şu neymiş? Handmade Leather Apple Watch Band. Apple Watch için el yapımı deri şey şu.
Ne denir buna? Saat kordonu. Saat kayışı pardon. Kayışı 52 dolar artı bir şey ne kadar satılıyor? 35'e satılıyor. 55 dolara çıkabiliyor. Dediğim gibi aslında bunlar mesela bu da ilginçmiş. Wooden Dispenser Whiskey. Bakın pusulalar falan var. Bunlar da güzel. Docking Station. İşte şuna bakalım. Ne diyor? Bu şu biraz zaten Türkiye'yi andırıyor değil mi? Anahtar. Carrefour'sa anahtar şey mi bu? Sanırım. Carrefour'sa kartı. Türkiye'yi biraz andırıyor. Yani şunlar mesela biraz da geliştirilebilir belki ama gene de güzel, çok güzel bir iş yapmışlar. Bu Custom Men's Gift hediye olarak gönderiliyor gördüğünüz gibi. Daniel'a gönderilmiş bu. Gene bu gördüğünüz gibi Türkiye'den gönderiliyor. 6. ayın 12'sinde gene geleceği düşünülüyor ürünün teslim tarihini şu anda eğer sipariş verirsek. Şimdi bunları arkadaşlar inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi daha ucuza imal edebilirsiniz. İşte risk kalitelerini geliştirebilirsiniz belki. Listeleri geliştirebilirsiniz. Ama ne yapabilirsiniz aynı zamanda? Gidebilirsiniz. Mesela etraftaki ülkelere bakabilirsiniz. Bulgaristan'a bakabilirsiniz. Yunanistan'a bakabilirsiniz. Nereye bakalım? Macaristan'a bakalım örneğin. Gürcistan'a bakalım. Ermenistan'a bakalım. Hani etrafta neler satılıyor diye. Şimdi geçen mesela videoda da incelemiştim sanırım. Böyle patikler vardı. İlgimi çok çekmişti. Türkiye'yi çıkartalım. Şöyle. İlgimi çok çekmişti. Patikler yanılmıyorsam Bulgaristan'da yapılıyordu. Şimdi bunlar neden ilgimi çekiyor dersiniz. Hatta geçen gün, daha geçen hafta sanırım nakliyeci arkadaşlarla konuşuyorduk. Onlara sordum. Dedim ki ya bu ülkelerden Amerika'ya gönderin bence daha az kargo sayısı olduğu için genel olarak ülkeden olacağını düşündüğüm için daha ucuz oluyordur. Doğru mu düşünüyorum dedim. Kendileri de dediler ki bu işte şu anda görmüş olduğunuz ve benzeri böyle daha ufak ülkelerde fiyat daha da pahalıdır dediler. Tabii o zaman daha önce de zaten bunu düşünmüştüm. İyice o zaman ışık yandı beynimde. Dedim ki aslında bu ülkeler incelenip buradaki ürünler Türkiye'de aynı fiyata da ya da daha ucuza imal edilirse zaten gönderi Türkiye'den daha ucuz olacağı için daha da büyük bir avantaj elde ediyoruz diye. Mesela bakın şu 309 dolar, yani hiç daha önce gördüğüm bir şey de değil. Nereden gönderiliyormuş bu? Georgia'dan, Gürcistan'dan gönderiliyor. 309, 378 dolara gönderiliyor. Ve 600, 718 dolara kadar çıkıyor. İşte All Access Service'te falan filan. İşte gördüğünüz gibi. Yani Kanada'ya alacağımı farz edersem bunu. Mesela biraz daha bakmaya devam edelim. İşte bu terlikler falan, bunlar bilinen şeyler olduğu için çok fazla girmiyorum içine. Gene sanırım Gürcistan'dan. Belki aynı satıcı bile satıyor olabilir. Yo, farklı bir satıcı satıyor. Yo, aynı satıcı satıyor. Home for Dreams. Ha, bunlar incelenebilir. Demek ki bu satıcı burada belli bir şey gelmiş. Şimdi burada siz ne yapabilirsiniz? Zaten Etsy arkadaşlar birebir al aynı ürünü yap gibi değil de biraz daha yani Amazon mantığından biraz burada kafayı değiştirmeniz gerekti. Burada daha custom, daha müşteriye direkt olarak hitap eden ürünler üzerine. Yani dolayısıyla burada bizim şu anda konuştuğumuz şey aynı ürünü alalım, birebir ürünü kopyalayalım değil. Bu ürünü alıp biz kendi bakış açımızı, inovasyonumuzu nasıl katabiliriz diye konuşmak.
Şimdi gene burada bazı arkadaşlar geçen videolarda da belirtmişlerdi. Eleştiriyorlar haklı olarak. Yiğit işte buradaki ürünlere Amazon gözüyle bakamazsınız diye ama aslında bence bakabilirsiniz. Yani neden bakabilirsiniz? Çünkü ticaret dediğimiz aslında tamam aynısını yapmayacağız ürünün fakat en azından hangi ürün grubunda ve neye benzeyen ürünlerde talep olduğunu görüyoruz. Ondan sonra o kategorilere ve benzer ürünleri biz kendi inovatifliğimizi katarak geliştirebiliriz. Bence bunda böyle yanlış bir şey yok. Zaten Etsy'de arama yapan, yazılımsız arama yapan herkes de muhtemelen o kategoride kim hangi ürünü ne kadar çok satıyor, benzer ürünler elinde var mı onlara bakıyordur. Yani zaten bu genel olarak hani ticarette herkesin bakacağı şeylerden bir tanesi. Şunları arkadaşlar görüyorsunuz. Yani işte bunlar gene farklı farklı. Şu mesela Macaristan'dan. Meteorite Titanium Wedding Ring. Titanium nişan yüzük, nişan yüzüğü, işte evlilik yüzüğü. 269 lira var. 400 dolara satıyor. Şöyle bir tane bakayım fiyatlar değişecek mi? 868 dolara kadar çıkıyor 8 milimetresi. Gördüğünüz gibi enteresan enteresan şeyler var. Backgammon bu Ermenistan'dan gönderiliyor sanırım. Tavla. Kaça gönderiliyor? 252 dolara. İşlenmiş güzel bir tavla. Gönderime gördüğünüz gibi Armenia, Ermenistan'dan gidiyor. Güzelmiş tavla. Ben basit tavlaları tercih ederim ama bunlar da oynaması zor oluyor. Gene de hani şey olarak güzel. Aksesuar olarak güzel. Çeşit çeşit şeyler var arkadaşlar. Mesela şu satıcı bayağı bir satıyor sanırım. Home for Dreams. Gördüğünüz gibi farklı şeyleri böyle ahşap tarafında yoğunlaşmış. Ayakkabılar var. Bu satranç setleri var. Custom speaker'lar var. Bu işte ne denir speaker? Hoparlörler var. Giysiler var. İşte kundak mundak vesaire. Şunu zaten görmüştük sanırım daha önceki yayınlardan bir tanesinde. Bunları inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi sadece Türkiye'den yerine bu şekilde baktığınızda aslında belki sizin gönderim olarak avantaj yakalayabileceğiniz ürünleri de bulabiliyorsunuz. Tabii fiyatsal olarak da girebilirsiniz. Mesela şu çok acayip satıyor. Nursing School Complete Bundle. Enteresan enteresan burada şeyler de var. Umarım benim kendi gönderim kameram sonuçları çok fazla kapatmamıştır. Ama değişik aramalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'deki ürünleri sizle paylaştım. Gördüğünüz gibi biraz etraftaki ülkelerin, komşu ülkelerin ürünlerinden de avantaj yakalayabileceğimiz şeyleri paylaştım. Ben ilerleyen dönemde Etsy'nin ve Etsy satıcılarının biraz patlama yapacağını düşünüyorum ki aslında halihazırda yavaş yavaş geliyor. Onun için şu anda anketler biz biliyorsunuz ne satılır'a ücretsiz kısmı, bu gördüğünüz ücretli kısmı ama entegrasyon tarafında ücretsiz kısmı var. Anketlerde genellikle birinci olan, yani en çok istenilen özellikleri ekliyoruz. Şu anda N11 hepsi burada gitti gidiyor. Trendyol Amazon anketlerde birinci çıkmıştı. Onu ekledik entegrasyon olarak. Çiçek Sepeti. Çiçek Sepeti anketlerde birinci çıkmıştı. Onu ekledik. Aliexpress biliyorsunuz, onu aylar önce, belki de bir seneye geçmiştir eklediğimizde. Şimdi WooCommerce'ı ekliyoruz. Ardından yani web sitesi entegrasyonunu ekliyoruz ücretsiz olarak kullanılabilmesi için. Ardından Etsy'yi ekleyeceğiz. Ardından eBay gelebilir, Shopify gelebilir. Gene çıkan anketlere göre bakacağız. Etsy tarafında yaptığımız bu geliştirmeyle de, yani entegrasyon geliştirmesiyle de aslında satıcılara, yani giriş aşamasındaki satıcılara gene bir destek olmayı planlıyoruz. Destek olmak demişken aklıma geldi. O yüzden biraz duraksadım. Kadın satıcılar için aslında şu anda görmüş olduğunuz ürün araştırma modülü 3 ay süreyle ücretsiz. Onu bir önceki videoda gene anlatmıştım, Etsy ile ilgili olan videoda. Şu yukarıya bir link bırakırım arkadaşlar. Videonun yukarısında tıklayıp orada video açıklamasını da okuyabilirsiniz. Kadın girişimciler için bu görmüş olduğunuz Etsy ürün araştırma 3 ay boyunca ücretsiz. Hazır onu aklıma gelmişken de söyleyeyim. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Umarım bol dövizli güzel satışlarınız olur. Özellikle kadınların ve şu anda evde bir şeyler yapmaya çalışan, el işiyle bir şeyler yapmaya çalışan satıcıların belki de iyi bir şekilde faydalanabileceğini umduğum ve biraz da tabii ki bu işin içine profesyonelliği de katarsak, işte resim kalitesi olsun, listeleme kalitesi olsun, iyi bir şekilde faydalanabileceğini umduğum bir platform Etsy. Umarım herkes güzel, az olsun çok olsun <laughs> döviz satışlarını elde eder. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.